Neden hutbelerde faizle iştigal edenler lanetlenmiş olarak kalkacaktır diye hutbe yok? Neden hutbelerde fuhuş yapanların iman üzerine fuhuş yapamayacağına dair hadisler okunmuyor? Neden hutbelerde hırsızlık yapanların iman üzerine hırsızlık yapamayacağını söylenmiyor? Neden hutbelerde rüşvet alanında verenin de Allah'ın lanetine uğrayacağı söylenmiyor? Toplumu batıran, komple toplumu batıran faiz, uyuşturucu, içki, kumar, fuhuş, toplumu batırıyor bunlar. Dinsizlik akımları toplumu batırıyor bunlar. Rüşvet toplumu batırıyor. Rüşvetsiz bir iş görülmediğini şayiası yayılmış toplumda. Belediyelerde, devlet dairelerinde rüşvetsiz, hukukta rüşvetsiz iş olmayacağına dair herkeste genel kanı var. Evet, genel kanı bu. Paran kadar adalet, paran kadar iş. Genel kanı bu. Toplum içerisinde konuşulan şey bu. İşe girecek olanlar özel kimseler. Özel insanlar işlere giriyor devlet kadrolarında. Genel kanı bu. Adaletsizlik genel kanı bu. Bunlar konuşulmuyor hiç ya. Gerçekten bunlar konuşulmuyor.